Merhabalar. Yeni versiyon tek kişilik aracımızı tanıtıyorum. Bu aracımız tek kişilik, bir tane koltuğu var ama gördüğünüz gibi iki kişi taşıyabiliyor. 415 kere şarj olan bataryaya sahip. Alarmı, müzik sistemi, cep telefonu şarjı, radyosu var bu aracın. Önünde gündüz ledi var. Farımız var. Gördüğünüz gibi. Şimdi yokuş testini yapıyoruz aracımıza. Yokuş aşağı iki kişiyle iniyor. Aracımızın arkasında kilitli çantası var şu gördüğünüz gibi. Burası çok sağlam bir yokuş. Eğimini şöyle görebilirsiniz. Şuradan tam şu noktadan da ne kadar eğimli olduğunu buradan tahmin edin. Çok sağlam bir yokuş burası. Aracımız iki kişi indi. Yaklaşık olarak 180 kilo yük var araçta. Tek kişilik araç ama iki kişiyle test ediyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi yokuşu tırmanıyor. Sessiz, ısınmayan motor var bu aracımızda. Yeni nesil, yeni versiyon aracımız. Arka diferansiyelde bir güç 5 güce dönüşüyor. Geri vitesi var aracımızın. Geri geri de gidebiliyor. Bu kollarımız gördüğünüz gibi geri vitesi var. Böyle geri gidebiliyor. Geri viteste ses var, ışık var aynı zamanda. Aracımızın şeylerini göstereceğim. Kolçakları böyle kalkıyor, iniyor. Eski versiyonda bunlar yoktu. Oturağımız bir ileri geri yapıyor. Şu gördüğümüz şekilde.
Selemiz böyle, selemizin arka tarafı oturduğumuz yer büyüyebiliyor. Emsallerine göre en yüksek koltuk hacmine sahip. Her iki kol da şu şekilde kalkıyor bu araçta. Kocaman bir sele oluyor. Bu şarj yerimiz daha önce açıktı. Çoluk çocuk kurcalıyordu. Şimdi öyle değil. Böyle bir koruma yaptık ona. Şarj aletini buraya takıyorsunuz. Aracımızın alarmı var. Müzik sistemi var. Şurada alarmımız var. Alarm sistemimiz, hoparlörlerimiz. Önünde rüzgarlığımız var. Giderken, seyahat ederken rüzgardan etkilenmemeniz için böyle rüzgar mevcut araçta. Burada kilometre tablasında yaptığınız hızı görebilirsiniz. Akünün şarj durumunu görebilirsiniz. Aracımızın vitesleri var. Şurada gördüğünüz gibi yeni nesil bir vites kutusu koyduk. Birinci, ikinci, üçüncü viteste, üçüncü viteste daha hızlı gidebiliyorsunuz. Birinci vites tırmanma vitesi. Geri vites tuşumuz şu. Buna bastığımızda, çevirdiğimizde geri geri gidebiliyor gördüğünüz gibi. İleri gideceğinizde ileri tuşuna basıyorsunuz. Böyle devam ediyor. Aracımızın farları buradan yanıyor. Uzun kısa farlarımız bu şekilde çalışıyor. Gündüz ledimiz var. Gündüz seyahat ederken bu sağ ve soldan gündüz ledi sürekli yanıyor. Kilitli çantamız mevcut. Buraya değerli eşyalarınızı koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kilitli bir bölümümüz var. Şarj aletimiz burada. Aracın koltuğunun altında da kilitli bir ikinci bölüm var. Onu da bu şekilde kaldırıp içine değerli bir eşyanız, bir şeyiniz varsa koyabiliyorsunuz. Bu şekilde seyahat edebilirsiniz. Bu versiyonumuzun karbon fiberi fazlalaştırılmıştır. Ufak tefek sürtmelerde önceki versiyonda aracımız kaportada nereye sürtüyorsanız oradan çatlama yapıyordu. Karbon fiberini fazlalaştırdık. Aracımızın kaportası kaya gibi oldu.
Dediğimiz gibi motoru, bataryası, beyni, kart okuyucusu ve sensörleri bu araçta birinci sınıf tuttuk. Isınmayan motor ile uzun yıllar kullanabileceğiniz akım değeri yüksek bataryalara sahip. Dileriz siz de bu araca sahip olursunuz. Güzel günlerde kullanın inşallah.